Genel Kurulu yapıldı. Birlik Başkanlığı'na İhsan Akın yeniden seçildi. Bir süre önce kurularak faaliyetlerine başlayan Malatya Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiricileri Birliği'nin Genel Kurulu Kernek Aile Göl Lokantası'nda yapıldı.
Malatya İli Damızlık Koyun ve Keçi Yetiştiriciliği Birliği kuruldu. Kurucu üyelerinin katılımıyla birliğin genel kurulu yirmi dokuz Aralık iki bin yedide yapıldı. Genel kurul sonrası yeni yönetim şu isimlerden oluştu. Başkan İhsan Akın, ikinci Başkan Levent Hanbay, Muhasip Cemal Karadaş, üye Aysel Çelikyay, üye Sami Töper, üye Turan Yiğit, üye Mustafa Yoldaş.
Bilindiği üzere beş bin iki yüz sayılı Birlikler Yasası faaliyete girdikten sonra ülkemizde değişik tarımsal ürünlerin, tarımsal amaçlı yetiştirici birliklerin kurulması hızlanmıştır. Malatya'da da e, Damızlık Sığır Yetiştiricileri Birliği yaklaşık üç dört yıldır faaliyettedir ve bugün önemli mesafeler alınmıştır. Bunun yanında diğer e, illerde de e, teşkilatlanmalarını tamamlamıştır. Damızlık Koyun Keçi Yetiştiricileri Birliği de ülkemiz genelinde son bir iki yılda e, kurulması, kurulan birliklerden bu yılda ilimizde değerli arkadaşlarımızın e, iştirakiyle, başvurusuyla kurulmuş oldu ve kurucu heyet sizlersiniz. Sizleri kutluyorum, tebrik ediyorum.
Genel kurul sonunda başkanlığa seçilen İhsan Akın tüm üyelere teşekkür ederken Malatya'da küçükbaş hayvancılığın geliştirilmesi amacıyla oluşturduğumuz bu birliğin yapacağı çalışmaların hayvan üreticilerine önemli ölçüde katkı sunacaktır dedi.
Birliğimizin on sekiz on iki bin yedi tarihinde Malatya ikinci Noterliğinde tasdik ettirilmiş ve on dokuz on iki bin yedi tarihinde Ticaret Sicil Gazetesi'nde yayınlanmak suretiyle kurulmuştur. Küçükbaş hayvancılığı Malatya bölgesinde daha yaygın ve daha sağlıklı hale getirmek için gerekli çalışmaları yapacağız.
Sayın